Şu anda yayın başladı. Şöyle kamerayı ayarlayayım iyice.
Tamam. Ne filmler var ya. <laughs>
Başladı yayın.
Tamam okey.
Tamam, hadi. Niye öyle bir şey dedin?
Ne filmler var ya dedim. Hadi gel.
Dur tamam. Telefonumu da alayım da oradan mesajlarımı.
Tamam.
Evet. Ver bakalım.
Buyurun.
Evet. Merhaba arkadaşlar. 57. Altın Portakal'dan yaptığımız canlı yayınlardan birinde daha birlikteyiz. Bugün dün akşam izlediğimiz iki filmi konuşacağız. Böylelikle festivalde izlediğimiz 8 filmin yorumları da bizim yorumlarımız da size geçmiş olacak. Dün akşam iki film izledik. İlk film Hayaletler'di. İkinci film İnsanlar İkiye Ayrılır. Hayaletlerle başlıyoruz. Serdar, senden başlayarak görüşleri alalım.
Hayaletlerle başlıyoruz. Hayaletler ödüle en yakın film şu an burada.
Neden?
Neden? Benim sevmediğim sebepler <laughs> yüzünden. Yani benim sinematografik bakış açıma...
Ben sevmezsem verirler ödül diyorsun.
Yok, benim sinematografik bakış açımla ve siyasi etik duruşumla o zaman tekrar başlayalım.
Abi Yok yok, hayır, güzel.
Olmaz böyle.
Güzel abi, tamam, devam et.
Allah Allah.
Evet, o bakıyor oradan. Tamam.
Ne diyeceğimi karıştırttın.
Baştan al.
Şöyle ya, baştan baştan almaya gerek yok. Ya çok zor bir film benim için, tamam mı?
Hı hı.
Çünkü ben şimdiye kadarki filmlerde neyi eleştiriyordum? Siyasi mesajları olmamasını, suya sabuna dokunmamalarını, bu tür eleştirilerim vardı.
Hı hı.
Şimdi bu filmin fazlasıyla suya sabuna dokunuyor. <laughs> Öyle bir şey eleştiremem yani. Hatta durduğu yer ideolojik olarak bana da yakın bir yer.
Hı hı.
Söylediği birçok şeyi ben de savunuyorum.
Hı hı.
Fakat bu filmde politik sömürü yaptığını düşünüyorum.
Hı hı.
Yani Türkiye'de çok bilindik, Avrupa'ya oynayan, Avrupa'dan nemalanan parasal anlamda, kapital anlamında ve ondan sonra da bunun karşılığını alan bir yapı var.
Hı hı. Hı hı.
Bu yapının üretimi gibi geldi bana.
Hı hı.
Çünkü olaylar bence abartılmıştı. Bu abartının verdiği rahatsızlık dışında ayrıyetten kullandığı işte kameranın aksiyonu, müzik kullanımı, politik göndermelerini sürekli sürekli bir iki diyaloğa sıkıştırması.
Hı hı.
Bunlar bence çok ucuz bir propaganda filmi haline getiriyor. Ben bu filmi bana tanımla desen ucuz propaganda olarak tanımlarım. Fakat buranın dinamikleri, şu anki festivalin dinamikleri içinde bu ucuz propaganda nasıl Avrupa'da ödül alıyorsa burada da ödül alabilecek duruma çıkartıyor bu filmi. Onun için hani bana en beğenmediğin iki film de desen bir Nesim'in filmini söylerim, bir de bu filmi söylerim.
Nesimi.
Nesim'i, yani bir de bu filmi söylerim. Ama buna rağmen ödül alacağını düşünüyorum. Hemen filmin içeriğiyle de bir iki şey söyleyeyim. Filmde işleyen sahneler sadece ve sadece müziği bastığı sahneler.
Doğallığı yakaladığı sahneler onlar.
Hı hı.
Onun dışında hiçbir şey doğal değil filmde. Onun dışında her şey kurgulanmış. Tabii ki zaten siz kurgu film yapıyorsunuz ama mesajı
Şuraya koy istersen görelim onu. Görün.
için kurgulanmış. Fakat sanki gerçek kesitlik de koymuş araya. Bu bana çok yanlış geliyor.
Hı hı.
Onun için
Çekim yapıyoruz.
bu filmi çok beğenmedim diyebilirim. Neyse, daha sonra söyleyeceğim olur. Al devam et sen.
Tamam. Yani ben de birçok söylediğin şeye katılıyorum. Söylemeye çalıştığı şeylerin altına imzamızı atarız zaten hepimiz. Yani Türkiye'de yaşanan bazı yanlışların, eleştirilmesi gereken noktaları vurdu, ne derler, altını çizdiği bir film.
Evet.
Ama dediğin gibi o kadar çok böyle mesaj kaygısıyla boğulmuş bir film ki yani böyle hani Mahsun Kırmızıgül'ün filmlerinde bir filme böyle 50 tane mesaj sığdırmaya çalışır ve bir süre sonra hepsi birbirine girer ya. Aynı burada da yani işte Suriye sorunu, devlet baskısı, efendime söyleyeyim mahalle baskısı, kadına şiddet, işte başka neler sayabiliriz?
Mahalle baskısı,
Kentsel dönüşümün çarpık bir şekilde yapılması.
kentsel dönüşüm.
Yani bunların hepsini tek potada eritmeye çalışmış ama yöntemsel olarak bunu başaramamış bir film.
Evet.
Yani ama şu da var ki senin dediğin gibi bu tarz filmler yabancılar, özellikle Avrupalı eleştirmenlere, Avrupalı sinemacılara, seyircilere çok hoş gelir. Çünkü buradaki filmdeki karakterlerin birçoğu aslında olduğu gibi yansıtılmış değil. Yani böyle karakterlerin Türkiye'de çok fazla olduğunu düşünüyorum ama bu şekilde yaşadıklarını düşünmüyorum.
Kesinlikle.
Yani birazcık da Karagöz Hacivat oyunu gibi, yani arka plandaki şeyi gerçek bir şekilde yansıttığını düşünmüyorum. Dediğim gibi yurt dışına oynayan bir film, ödüle oynayan bir film. Propaganda amaçlı çekilmiş mi onu çok tam böyle propaganda filmi diyemem ama derdini doğru düzgün anlatamayan bir film. Belki sen de katılacaksındır. Hatta ben filmi izlerken Mustang 2 dedim. Sen de çıktın hacı dedim, bu <laughs> Mustang filminin bir farklı versiyonu. Mesela Çekmeköy Underground diye bir film vardı bundan yıllar önce, yine birkaç yıl önce hatırlamıyorum, yarıştı festivallerde.
Hı. Hı hı.
Ona mesela onun daha dürüst bir film olduğuna inanıyorum ben Çekmeköy Underground'ın.
Evet. O çünkü o hayata odaklanmış.
Evet, bu dürüst bir film değil. Bu bir şeylere daha hızlı ulaşabilmek adına ödül odaklı çekilmiş bir Politik de değil, yani politik sinema da değil bu. Yani bu daha çok zaten video art görüntülerine yaslanmış, farklı farklı önemli karakterleri harcamış bir film. Yani 3-4 tane sağlam karakter var. Her birinin hayatı
Bağırmana gerek yok mikrofona.
için çok iyi farklı farklı filmler çekilebilecekken hikayeler için hepsi tek potada eritilmeye çalışırken böyle allak bullak bir şey çıkmış ortaya. Ödül alır mı? Alır. Çeşitli durumlardan dolayı ama ben açıkçası bu kadar böyle işte Venedik'te ödül aldı falan daha büyük beklentiyle girdim ama Mustang 2 ile karşılaştım.
Murat başlamadan bir konuşurken ilk bana verdiğin için tam toplayamadım. Bir iki eksiğim var, onları tamamlayayım.
Söyle abi. Tabii tabii.
Bu film, bak şimdi politik bir filmin en önemli özelliği karakterleridir. Politik olarak o karakterleri, kimlikleri izleyiciye içselleştirirsin ve onun mesajlarıyla yoluna gidersin. Bu filmde o kadar düzmece ki olay, o kadar altı politik olarak doldurulmamış ki karakter yok. Tamamıyla figür var. Figürlerden oluşan, karakteri olmayan politik bir filmde ucuz propaganda olur.
Yani şimdi Venedik'te aldığı Eleştirmenler Birliği ödülünden dolayı bayağı bir yükselmiştim bu filme. O yüzden festivalde de en çok görmeyi istediğim filmlerden biri bu Hayaletler'di. Ama benim için çok büyük hayal kırıklığı oldu. Sizin değindiğiniz konulara girmeyeceğim ama şunu zaten biliyorum. Eskiden yazı konusu falan da ettim. Bu şikayet sineması dediğimiz şey, yani doğudan batıya gelen şikayet sineması İran'dan, bizim gibi ülkelerden ve hatta Güney Kore'den, biliyorsunuz Güney Kore'de de bayağı böyle bir parazit tartışmalar çıkardı. İşte hani bu Kore toplum yapısını şikayet edip Cannes'dan ödül aldığı için yönetmeni falan bayağı böyle eleştirdi Koreli sinema entelektüelleri. Ancak Parazit en azından çok iyi bir filmdi. Yani orada iyi bir sinema vardı. Dolayısıyla niyetini sorgulamadık biz başka ülkelerde seyredenler. Bu benim ülkemin filmi, o yüzden niyetini sorguluyorum. Burada tamamen festival jürisi odaklı, sinsi bir sinema örneği var. Tamamen ödüle ayarlanmış bir film ki o ödüle ayarlanmışlığını <laughs> havuza bakan bir odada olduğum için oradan gelen sesleri duyduğumdan biliyorum. Daha fazlasını söylemeyeyim. Arkadaşlar utanmasınlar. Kötü bir filmdi. İhtiyacı olmadığı halde tamam yönetmenin tarzı bu falan ama gerilla sineması teknikleriyle. Bu arada geçen de ben bir eleştiride gerilla sinema dedim. O gerilla sinemayı bir seyircimiz PKK'yı öven filmler olarak algılamış. Hiç öyle bir şey yok. Gerilla sinema şöyle bir şeydir. Elimizde avucumuzda ne varsa onunla film çektik. Yani yokluktan icat çıkardık. Onlarla da film çektik tekniğidir. O yüzden kamera düzgün çalışmaz, sırtta taşınır, böyle bir steadicam yoktur, şudur budur falan. Burada da öyle teknikler kullanılmış ama bir süre sonra o kadar yorucu oluyor ki bu filmi takip etmek, izlemek. Çünkü Ne yazık ki sinemacılarımız bu filmlerin kocaman sinema perdelerinde izlendiğini unutuyorlar. O yüzden ben sanki o karaktere yapışmış bir bit gibi onun çevresinde dolanarak onu görmek istemiyorum aslında. Film teknik açıdan çok kötüydü. Oyunculuklar berbattı. Uzun zamandır bu kadar kötü oyunculuk izlememiştim. Yani mesela buradaki karakterlerden birini Leyla ile Mecnun'dan hatırlıyorum ben. O dahil olmak üzere bir tane düzgün oynayabilen insan olmaz mı bu filmde? Hadi deyin ki biz bu karakterlerin doğalını... Yok öyle bir şey. Yani orada işte bir tane evsiz bir abi var. O adam yıkmaya çalıştığı evin içine giriyor, onu çıkarırken o da öyle. Ben de şimdi çıkıyordum zaten falan gibi böyle.
Ya o ama amatör oyuncu. Onun oynayamaması gayet normal yani.
Ya bak iyi de böyle bir şey yani bana böyle gettoyu anlatıyorsun. Ondan sonra sokağı anlatıyorsun. Onun içinde böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olmaz abi. O zaman böyle kafayı takacaksın. Hakikaten Nuri Bilge gibi.
Normalde o evsiz adam çıkıp onları bıçaklar orada.
<laughs> Aynen.
Şişler yani. Evet.
Ya ne yapar ne eder o beni ilgilendirmiyor.
Öldürür.
Onun dışında böyle kötü CGI'ler vardı polis helikopterinde falan. Teknik açıdan yerlerde sürünen bir iş. Bu işin sinema adına övülecek hiçbir tarafı yok. Yani ama şu var, Venedik'te ödül aldığı için buradaki jürinin üstünde de baskı kuracaktır ve ödül alacaktır diye düşünüyorum. Ancak dediğin gibi hani şarkı söyledikleri veyahut da finalde müziği bastıkları sahne haricinde filmde beni etkileyen hiçbir şey olmadı. Esneyerek seyrettim. Bu sloganları da karnım boş. Şöyle söyleyeyim. Hangi sloganı kime atıyorsun? Festivalde zaten bunu bilen kentsel dönüşümün, işte mültecilerin, bunu zaten biz kendi kendimize hikaye anlatmaktan sıkılmadık ya. Bu film hiçbir şekilde seyirciye ulaşacak, yani kitleye ulaşacak bir film değil. O yüzden, tabii o yüzden o yapılan eleştirinin de bir anlamı yok.
Amaç zaten kitleye ulaşması değil, başka yere ulaşması.
O eleştiri de zaten aslında eleştiri değil, ajitasyon. Burada entelektüel bir ajitasyon var ve jürilerin böyle şeylerden etkilendiğini varsayarak bunları çekiyorlar. Ve ne yazık ki bu sinemayı alkışlayan bir sürü insan var bizim içimizde de, yani sinema yazarları içinde de bu filme bayıldım diyecek, yere göğe sığdıramayacak bir sürü insan var. Ya filmlerle farklı şekillerde özdeşlik kurarız. O yüzden hani sevene de niye sevdin diyemem. Ama benim için burada izlediğim 8 film içinde en alt sıralara koyacağım filmdir Hayaletler. Daha fazla konuşmak istemiyorum. Ha şunu da söyleyeyim. Ben de filmden çıktıktan sonra dedim ki bu yeni Mustang'tir. Yani tamamen ülkeyi, yani şöyle ülke hakkında aslında fikri olmayan birinin o ülke için bir şikayet sineması oluşturması örneğidir.
Hı.
Yolu açık olsun, ne diyeyim yani, ben demesem de açık olur.
Puanlayalım.
Ben 10 üzerinden 3 veriyorum.
Ben şeyi söylemeyi unuttum çok kısaca. Şeyi sevdim, bu hani anlatım tarzı olarak geriye dönüş yaparak bir karakter alıp
Ben onun da çok geçtiğini
Kurgusunu sevdim.
kurgusal anlamda kurgusunu da bu arada beğendim.
düşünmüyorum seyirciye.
Yani ne kadar geçer bilmiyorum ama o anlatımı sevdim. Ben 10 üzerinden 5 veriyorum bu filme.
Ben de 2,5.
Okey.
Tamam, o zaman şey yaptık.
Şimdi insanlar ikiye ayrılır'a başlayalım.
Valla Salih diye bir arkadaşımız var.
Var mı soru?
O kız filmlerin konusundan bahsederseniz iyi olur demiş. Ya biz filmin ismini söylediğimizde bir Google penceresi daha açıp oraya filmin ismini yazın arkadaşlar.
Ya çok aynen.
Çünkü hani bir eleştirmenin en sevmediği şey filmin konusunu anlatmak.
Öyle bir
Yani seyretmedikten sonra da yani konusunun size bir faydası yok açıkçası. Seyrettikten sonra hiç faydası yok. Ondan sonra <laughs> neyse. Şimdi ikinci filme gelelim. İkinci film başrolünde Burcu Biricik'in, yani bir aslında televizyon yıldızı olan bir oyuncunun oynadığı İnsanlar İkiye Ayrılır filmi. Tunç Şahin'in yönettiği bir film bu. Buna ben başlıyorum. Bu sefer böyle akalım. Böyle devam edelim. Ben bu filmi mesela şöyle söyleyeyim. Hayaletlerden sonra bu film beni biraz rahatlattı. Çünkü zaten rahatsız bir ortamda film izliyoruz ya. Bu arada açık hava sinemasının ses sistemi kesinlikle bozuk. Yani biz filmlere bok atıyorduk, ses işçiliklerine laf atıyorduk ama aslında sorun sinemanın ses sisteminde ve bu Antalya'nın kapalı ya da açık ortamda yıllardır çözemediği bir problem. Bakalım seneye ne olacak? Bu filmi biraz daha, yani ben mesela sevdim bu filmi. Niye sevdim? Çünkü güncel bir eleştirisi var. Siz dahi, yani bu videoyu seyredenler dahi aramızda başı bankayla, borçla, krediyle, kredi kartıyla derde girmemiş insan yoktur ya da çok az insan vardır. Tam da böyle bir hikayesi var İnsanlar İkiye Ayrılır'ın ve buradan bir sistem eleştirisi getiriyor ve av olanları, zaten filmde insanlar ikiye ayrılır, ya avdır ya da avcıdır diye bir cümle var. Burada avın avcıya dönüşme hikayesi ve bunu gizlemesi, yani biraz böyle Ezel dizisi var ya, Ezelvari böyle bir Monte Cristo Kontu şeyi böyle tadında, böyle önce hani kahramanın saklanarak ve gücünü saklayarak intikamını alması hikayesi var. Temiz kamera, temiz ışık, iyi görüntü. Oyunculuklar standart, kötü değil, çok çok iyi de değil ama kendini rahat izletiyor ve finale kadar ne olacağını merak ettiriyor. Finalde bir gereksiz uzama var. Yani final böyle bitmesi gereken yerde bitmeyip devam ediyor. Ama şunu söyleyeyim, yani ben filmleri ayırmıyorum aslında. Yani festival filmi, gişe filmi diye ayırmıyorum ve ben gişe filmlerinin festivallerde yarışması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü böylelikle gişede izlediklerimize bir kalite geleceğini, bir o kaygıyla çekileceğini düşünüyorum. Tamamen para odaklı değil de. O yüzden bu filmi burada görmekten mutlu oldum. Söyleyeceklerim bu kadar.
Evet. Ben açıkçası bu filmin festivalde yarışmaması, seçkiye alınmaması taraftarıyım. Alınmamalıydı. Çünkü diğer filmlere baktığımız zaman onların hani festivale uyan, festivale yakışan bir havası var. Koku için de aynı şeyi söylemiştim. Biraz daha gişe odaklı bir iş olduğunu söylemiştim. Bu tamamen gişe odaklı bir iş. Zaten Blue TV'nin de ortak yapımcılığı var. Kötü bir film değil kesinlikle. Böyle bir Amerikan suç filmi tarzında bir türe sahip.
Senaryo ilk böyle yani son 15 dakikaya kadar bence çok iyiydi. Yani o merakı sürekli diri tutuyordu. Ama son 15 dakikada böyle seyirciye geri zekalı muamelesi yapıp zaten anladığımız olayı bir daha 15 dakika boyunca ya da 10 dakika boyunca izlemek beni açıkçası böyle abi ne yaptınız aşamasına getirdi. Yoksa senaryo gayet iyi. Tunç zaten biliyorsun önceden Karışık Kaseti çekmişti.
Evet.
Oradan da özellikle müzik kullanımı anlamında onun bir şeyi var, yöntemi var.
Bu mesela evet. Evet. Bu karışık kasetten daha iyi bir iş bu arada.
Evet, kesinlikle, kesinlikle Karışık Kaset'ten daha iyi bir iş.
Bence.
Ama hani ben böyle çok açıkçası bu filmi çok konuşmanın da diğer filmlere haksızlık olacağını düşünüyorum.
Hiç de öyle bir şey yok. Çok yanlış düşünüyorsun.
Festival olarak. Yok, yani bu benim tabii kişisel görüşüm yani sonuç olarak.
Ama bak şöyle söyleyeyim. Böyle yaptığın zaman festivalleri hiç kimsenin izlemediği, böyle tamamen böyle iyice bütçesiz çekilmiş. Ben şimdi bugün mesela odaya gittim. Çünkü aynı zamanda televizyon eleştirmenliği yapıyorum. Dün akşam Kanal D'de başlayan başrolünde Cansu Dere'nin oynadığı Sadakatsiz dizisinin ilk bölümünü izledim ve yazısını yazdım. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim televizyoncularımız, sinemacılarımızı aşalı, geçeli yıllar olmuş. O kadar iyi kamera, o kadar iyi görüntü yönetimi, o kadar iyi ses ve muhteşem oyunculuk. Ne yazık ki Cansu Dere'nin bir bölüm TV dizisine verdiği oyunculuğu daha burada göremedik.
Çünkü o bir bölüme verilen para bu filmlerin hiçbirine verilmiyor.
Evet. Aynen. O yüzden ben Türkiye'deki film festivallerinin sadece birkaç bin kişinin izlediği bir lüks olmasını istemiyorum ya.
Yok, o kadar değil abi.
Ben kitleye ulaşan, halkın izlediği filmlerin festivalde yarışmasını istiyorum ki o noktada tekrar böyle Çöpçüler Kralı falan şeyine geçelim, yani seviyesine, oraya ulaşalım. Bu yoksa ben bu film aslında festivalde yarışmaz dediğin zaman abi böyle bir şey yok. Her film festivalde yazılır. Alper Mesci korku filmi çeksin, o da burada yarışabilir. Hakkı var. Sinemayı neye göre değerlendiriyorsun? Kentsel dönüşüm, kentsel dönüşüm. Mesela şimdi bu sene moda kentsel dönüşüm. Al bu akşam izleyeceğiz. Dersaadet Apartmanı yine kentsel dönüşüm. Ya da işte kentsel dönüşüm dedi, ne söylüyor? Kimi kime şikayet ediyor? Kimin umurunda, tamam mı? Bu çektiğimiz videolar bile en az izlenen videolarımız. Niye? Çünkü festivaller ve festival sineması kimsenin umurunda değil. O yüzden sen gişeyi tekrar yaklaştırman lazım festivallere. Bununla değil belki ama daha iyi örneklerle. Daha iyi, daha iyi. Yani insanlar bir festivale, bir gişeye film çekmek zorunda değil. İnsanlar film çekecek, o film seyredilecek ve festivalde de yarışacak. Benim görüşüm de bu.
Sen ne diyeceksin filmle alakalı?
Şimdi ilk önce ikinizin tartışmasıyla ilgili söylüyorum. Bu kesinlikle kişisel bir bakış açısıdır.
Hı hı.
Senin bakış açını da anlıyorum. Ki ben tam Murat gibi düşünüyorum. Çünkü bir sinemanın
Ben daha art house filmlerin olmasını gerektirdiğini,
Abi art house,
Hayır hayır.
yani
art house diye geldiğimiz yer burası.
Bak işte problem şu.
öteki işte ama diğer doğru art house'lardan bahsediyorum.
Olsun da normal bir
Dünya standartları da böyledir yani.
normal bir ama normal bir sistemde bir normal bir sistemde al bak
Jurassic Park yarışamaz mesela şimdi film festivalde yani.
Adamı dinle.
Örnek veriyorum.
Jurassic'ten söylüyorum. Normal bir sistemde Merkez sineman vardır. O her şeyi ezer geçer. Bunlar da buna ihtiyaç, bu nefese ihtiyaç duyarlar Art House.
Hı hı.
Senin merkez sineman var mı?
Yok.
Senin yaşayan bir sineman var mı ki sen buna veriyorsun? Bunları ayrıyetten buradaki insanlar için çekmiyorlar ki veya büyük ülke sineması için çekmiyorlar ki. Bu mantık sonuçta bizi şuraya getirdi. Yurt dışına, Avrupa'ya göz kırpan, Türkiye'yi hırpalayan filmlerin üretilmesi ve festivaller bu yüzden halkla gerçekten koptu. Yani daha önce hatırlıyor musun? Antalya Film Festivali Antalyalılarla çok iyi bir ilişki kurdu filan. Antalyalılar artık ilişki kuramaz. Bu oynattığı filmlerle Antalyalılar bunu seyretmez. Adanalılar seyretmez. Ankaralılar seyretmez. İstanbullular seyretmez. Bunların seyredebileceği ama illaki de nasıl diyeyim tam bir gişe filmi olmasına gerek yok. Ama kaliteli merkez sinemaya yakın filmler çekilmeli. Bu film öyle mi? Bence bizim tartışmamız gereken o.
Evet.
Bu film
Bir de şu var. Art House, çok özür dilerim. Art House olmalı dediğinde haklısın. Zaten sinema bir sanattır abi. Art House sinema diye bir şey yok. Sinemanın kendisi bir sanat. Yedinci sanat. Ama o zaman şöyle oluyor abi. Yönetmenler işin hilesine kaçıyor. Sanat filmiymiş gibi gözüken filmler böyle hırt diye festivallere sızıyor. Kendi dilini oluşturamayan, birbirine çok benzeyen. Ya 4 ya da 5 sene önce Altın Portakal'da Fransız bir eleştirmen vardı. O zaman uluslararası insanlar da çok gelirdi. Bu sene pandemi yüzünden gelemiyorlar. Melissa Papel vardı yanımızda. Melissa Papel'in arkadaşı. Melissa Papel'in yanında bana hepsini aynı yönetmen mi çekti diye sordu. <laughs> Tamam mı?
<laughs> doğru, doğru.
Ha.
Aynı bakış açısı, aynı taklit, aynı trik.
Çünkü bir sürü genç yönetmen geliyor ama neyin tutacağını, neyin tutmayacağını, neyin jüriden geçeceğini, neyin ödül alacağını, yani sen art house'la ilgili bu kadar kolay, böyle bir tarif yaparsan hepsi bu tarife uymaya çalışır. Sinemanın böyle bir tarife ihtiyacı yok. Aksine sinema tarifsiz bir sanat. Hiçbir film birbirine benzemek zorunda değil. Buyurun Serdar, özür dilerim.
<laughs> Dolmuş. <laughs> Ya şöyle bir şey, bu film o kadar iyi mi? Yani iyi bir merkez sinema örneği mi? Şimdi elimizde bir merkez sinema olmadığı için bu filmi diğer filmlerle karşılaştıramıyorum. Hatta burada belki karşılaştırabilsem Koku'yla karşılaştırabilirim.
Hı hı.
Çünkü tarzlarını biraz yakın buluyorum.
Evet, benziyor.
Ama filmin en azından kapitalizme karşı, banka sistemine, kredi kartlarına, insanların maddi durumuna karşı duruşu ilk kez Türk sinemasında bir film olarak en azından ben hadi hatırladığım kadarıyla veriliyor.
Hı hı.
Bu benim için önemli.
Var, başka örnekleri de var tabii de.
Ben hatırlamadım. Hangisi olduğunu gerçekten hatırlayamıyorum şu an.
Ben mesela şu an aklıma Kurtuluş Son Durak geldi.
Ne gel?
Bu arada soru cevaplayalım mı? Biraz canlı yayındayız ya.
Olur.
Mesela festivalde izlediğiniz şu ana kadarki filmler içinde festival, gişe, bütçe vesaire ayırmadan en iyisi hangisiydi? Şu ana kadar izlediklerim içinde.
Şu an ben şu ana bilmiyorum. Ben şu an ona çok net bir şey söylemiyorum. Çok birkaç kişi sordu bunu bana da bulanık yani kafam.
Vallahi şöyle söyleyeyim. Mesela yarın akşam Derviş Zaim'in filmini izleyeceğiz. Flash Bellek. Ben Derviş Zaim'in sinemasını çok önemsiyorum. Onu merakla bekliyorum. O yüzden bu soruya mesela ondan sonraki gün, cumartesi günü
Cumartesi günü.
Ama
Yani
çektiğimiz günde
zaten şimdiye kadar diyor.
ödül töreninin olduğu gün.
cevap verelim.
Şimdiye kadar diyor.
Mert Alakır'da şey demiş mesela. Pulp Fiction gibi bir film Cannes'da en iyi film ödülü aldıysa bizde neden festival gişe ayrımı bu kadar keskin yapılmak isteniyor anlamıyorum demiş. Doğru.
Pulp Fiction çok bambaşka bir örnek. Yani kültleşmiş bir örnek.
Ama işte Pulp Fiction niye bambaşka örnek abi? Pulp Fiction'ı çeken adam, Quentin Tarantino dediğin adam bu festival, bu gişe, bu art house, bu değil tariflerine kafasını takmadan kendi tarifiyle geldi.
Hayır, bir de şöyle bir şey var.
Ya bir dakika, bunu bence bir dakika.
Pulp Fiction aslında hayır. Pulp Fiction bağımsız sinema örneğiydi abi.
Bunu bakın arkadaşlar, bunu bir filmin eleştirisi içine sokmayın.
Tamam.
Bununla ilgili başka bir şey yapabiliriz. Demek ki burada fikir tartışması var ve bundan bir konu çıkar.
Hep Fırat'ın yüzünden. Evet.
Evet.
Bu adam yüzünden.
Anlatabiliyor muyum? Özel bir çekimde yaparız, konuşalım bunu. Şimdi dönelim çünkü filme de haksızlık oluyor.
Adamın yüzünden.
Filmden konuşamıyoruz.
Evet doğru.
Bir de puanlama yapacağız daha.
Doğru.
Şimdi film bir kere çok parlak. Yani ben filmden çıktığım zaman siz nasıl Mustang'a benzedi? Ben dedim ki aa, Netflix filmi. O zaman tam da Blue TV'nin olduğunu da bilmiyordum.
Ya dizi estetiği diyelim yani.
<laughs> Aynen dizi estetiğiyle, dizi, yani her şeyiyle dizi estetiğiyle çekilmiş.
Dizi estetiğiyle çekilmiş. Evet.
Ama işte bizim problemimiz şu, şimdi şu an diziler sinemaları geçmiş durumda. <laughs> Onun için bir
Yani.
Vallahi şöyle söyleyeyim sana, işte bugün Sadakatsiz'i izledim ya.
karmaşa oluşturuyor.
O oradaki estetiğe bizim şu an bu festivalde izlediğimiz hiçbir film ulaşamadı. Kadının eve girerken kapının arasından onu çektiği, kocasının onu aldatırken onu yakalama esnasındaki o kameranın durduğu yer falan var. O kadar iyi düşünülmüş şeyler ki.
Çünkü çok idmanlılar hacı. Sürekli.
Evet abi ben
Aslında her hafta bir tane sinema filmi çekiyorlar.
evet.
Düşün.
Aynen.
Filmin en benim için önemli olan tarafı bu kapitalizmin ele geçirdiği toplumda aslında üst sınıf, orta sınıf, alt sınıf diye bir ayrım kalmadığını, her türlü sınıfın, halkın her bireyinin aslında sömürüldüğünü ve artık sömürü üzerine sistemler oluşturulduğunu ve en kötüsü kurumlar oluşturulduğunu söylüyor.
Evet. Evet.
Yani banka ve şey arasındaki giren kurumlardan bahsediyor.
Hı hı.
Ve düşün sen banka sistemiyle zaten tek başına baş edemezken böyle bir dünyayla baş etmen imkansız. Yani en azından bunları söyletebilen bir yapımdı. Onun için ben bu filmi sevdim. Fakat parlaklığı da açıkçası beni biraz itti.
Ama şunu seveyim. Ay şunu seveyim diyorum.
<laughs>
Şunu da söyleyeyim. Serdar bak şunu da söyleyeyim. Biz bu filmlerin sonunda salonda olduğumuz için bu filmlerin sonunda seyircinin tepkisini de görüyoruz. Zaten festivalde yani film izlemenin ayrıcalığı, özelliği burada. Şimdiye kadar oynatılan filmler içinde en çok alkışı bittiğinde hangisi aldı? Bu filmi aldı.
Ya aldı da bu benim için çok şey değil.
Hayır şu var. Seyirci yani buradaki sonuçta bu festival kimin abi?
Ha tabii ki tepkisi ona daha iyi.
Bir de koku aldı. Koku da
Abi
Bu Antalya'daki sinema severlerin değil mi?
çok aldı.
değil.
Hayır.
Değil. Antalya Film Festivali, Antalya sinema severlerin değil.
O ya o yarı
Türk sinema ne derler?
Türk sineması. Abi tamam da bak sonuçta o zaman Antalya'dakiler diyeyim.
Organizasyonu, evet.
Sonuçta sinema severler için ben diyorum ki bu film izleyiciler bu film bana şunu göster.
İzleyicilerin. Ha.
Artık millet bu böyle bütçesiz gerilla sinema örneklerinden sıkılmış, bunalmış.
O zaten öyle. Oğlum onları geçtik. O öyle zaten. Onun sözü tartışacak.
Bunlar böyle iyi, iyi geliyor. Neyse o yüzden mesela
Aynen öyle.
Dediğiniz gibi parlak. Çünkü şu var. O kadar özenli bir kamera işçiliği var ki. Yani uğraşmışlar böyle ışığında, kamerasında uğraşmışlar.
Hayır, tek o ben parlak derken
O yüzden diğer filmden çıkınca sana şey geliyor.
parlaklığın tek kameradan veya müziklerin güzel olmasından, ünlü bir grubun, rap grubun veya bilmem nenin seslendirmesinden değil. Bütün karakterlerin çok güzel olmasından. Bu Brezilya sinemasının şeyi yani pembe diziler var ya.
Ha. Evet.
Dizi abi işte dizi
Evet.
Aynen pembe dizi.
mantığı.
Yani Burcu Biricik çok güzel kız. Karşısındaki çok güzel kız. Öbür çocuk yakışıklı çocuk. İşte herkes bilmem ne filan falan.
İşte sonuçta bu vizyona da girecek orada.
Ha işte yani bu anlamda gerçeklikten fazlasıyla
Evet. Blue TV'de de yayınlanacak. Neyse yavaştan
Önce vizyona
kopuk.
değerlendirelim.
girecek.
İşte önce vizyona girecek.
Yani bu gerçeklikten fazlasıyla kopuk bir film.
Evet.
Merkez sinemanın böyle olmaması lazım. Çünkü sen merkez sinemadan hani eski Türk filmlerinden örnek verdin.
Çöpçüler Kralı dedim.
Arkadaşım, Çöpçüler Kralı filan. Orada hiçbir şey bu kadar güzel değildir.
Devam mı?
Evet.
Tamam.
Halktan olmak, biraz halktan olmak, ama lafım bitmedi.
Çünkü uzattık biraz da o yüzden.
Halktan olmak güzel olmayı gerektirmez. Tamam mı?
Evet.
İçten olmayı gerektirir.
Evet, tamam, doğru söylüyorsun.
Bu film onu yakalayamadı.
Aynen doğru söylüyorsun. O zaman ben puanımı veriyorum.
Evet.
Sen ver.
Puanım kaç?
10 üzerinden 4.
4. Evet.
Sen?
Ben gişe filmi olarak 6, festivalde yarışırken 4.
<laughs> Benim Fırat'a puanım 1. <laughs> Benim de puanım 6,5. 10 üzerinden.
Okey.
Tamam.
Diyorum. O zaman bu canlı yayını da sonlandırıyoruz.
Sonlandırıyoruz. Teşekkür ederiz.
Tam da izleyenler gelmeye başlamış. Ama bunları aslında canlı yayın olarak çekmemiz biraz kolaycılıktan. Çünkü dediğim gibi otel internetiyle sıkıntılarımız var.
Kötü.
Yani her yerdeki internette sorunlarımız var. O yüzden kurgulayıp yeniden yüklemek için çok vakit olmuyor. Canlı yayın olarak size ulaştırmak istiyorum. Bu arkadaş da denize gidecek.
Hiç susmayan adam yapmış.
Bu arkadaş da video bitsin denize gideyim derdinde. Böyle eleştirmenlerle birlikte <laughs> video çekiyoruz. Neyse. O zaman bu akşamki filmleri yarın konuşmak üzere.
Evet.
Şimdilik aranızdan ayrılıyoruz. Hoşça kalın ve sinemayla kalın.
Bay bay.
Bay bay. Sen kapat istersen.
Oh, benim şu Kurtlar Vadisi seyretmeye devam ediyorum.